Siz.
Kilot, Don Kilot çikolatası.
Aa şuraya, şuraya alırız lan.
Marked a location.
Oğlum balkonu ben aldım. Hayır takılma, dön. Dön sikerim ben ha. Ay amına koyayım be.
İki baygınım var lan burada, oynasana şurayı.
Watch out!
Ben öldüm amına.
Altta biri var, altta altta.
Watch out!
Bahçede iki kişi var. Salak oynuyorum diyor.
Watch out!
Çık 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 çık. Dört numara araba.
Watch out!
Allah'ım şu salağa öldüm ya aman.
Bak.
Helal olsun.
Orada çok adamlar atlıyor.
Allah'ım. Allah'ım botuna öldüm ya amına koyayım. Ya silah veriyorsun amına koydum. D P niye veriyorsun?
Gazi oralarda adamlar var ha.
Adam akıllı. Nerede lan?
Ya oralara bir yerlere adamlar düştü gördüm. Ben de oraya gidiyordum, vazgeçtim hatta oraya gitmekten.
Buraya girmemişler ki.
Nereye atlıyorsunuz? Ben de oraya gidiyorum.
Ben böyle power'ı bir tepeden kesme operasyonu şekli.
Adam geliyor abi.
Yani uçaktakilere söylüyor.
Uçağa power'a gelebilir.
Buradan sıkışıyorlar.
Hı.
Bu yönden sıkışıyorlar.
Marked a location.
Sıkışıyorlarsa hemen geliyorum ben. Hemen geliyorum. Biz de geliyoruz sıkışmaya. Ne oldu?
Krap
Lan adam gelmiş lan
Aa!
dolu, krap dolu.
tepeye.
Bot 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 bot, hemen ikisini de almalıyım, ikisini de almalıyım. Siktir be.
Krap dolu, krap abiler.
Kaldırın.
Gerek yok sana kaldırmaya lan.
Ben şu botumu bir kaldırayım ya.
Her sakallıya saldırma öyle.
Adam var.
Varsa vur.
Ulan o kadar loot yaptık. Adam atladı, adam atladı.
Lan adam adam düştü çatıya.
Umut'u kaldırıyorum bir saniye.
Dört numara içeri girsene.
Dört numara o, o geldi o.
Tamam bu dangalak kaldırdım.
I'm recalling a teammate.
Pompacı ya.
Thanks.
Abi dört numara biraz sakat oynuyor.
Watch out!
Tamam.
Çatıda lan o adam.
Balkona girdi herhalde onun.
Yo dört numara mı lan o?
Çatıda çatıda görmen lazım.
Nereden geldi lan bu amına koydum?
Bu benim tepede vurduğum adam kaldırdı onu.
Hemen çabuk geldi.
Adam var dedim mi?
Muhtemelen. Aha Fox'un amına koydular.
Lan önümde çatışma var.
Amerika. Aa tepe geliyor adam tepeden iniyor.
Watch out! Watch out!
Oha bunu da kaldırmışlar lan.
Hmm. Aa kurt gidiyor kurt.
Watch out!
Oğlum o kurt niye büyük öyle amına koyayım? Burada gel lan Vedat neredesin?
Watch out!
Geliyorum sana doğru. Buradan da sıkıyorlar ama soldan.
Yedi.
Marked a location.
Şurada durdu. Orası neresi abi? Dört numara manyak herhalde.
Marked a location.
İki baygınım var lan şurada.
Marked a location.
İşaret ver.
Şuraya kurtlu.
Tamam.
Aa, çocuğu çaldı baygınlarımı ya. Üç baygın, üç baygın. Uy! <laughs> Lan böyle bir şey yok ya.
Bitti mi lan bunlar?
Bir spreye dört kill amına.
Ha diğeri de burada.
Misteyin oğlum, misteyin.
Aa çıkıyor çıkıyor kurt da çıkıyor.
Watch out!
Umut alanı unutma alanı. Bu alan öpeye bak. Mermi yesen gidersin. Çatıda Vedat adam çatıda. Tam arkada.
Onun canı, onun canı.
Alan dışı ama
O köpeğe dünyayı vurdum. Düşmedi.
Buradan kaçıyor.
Watch out!
La. Şuralara bir yere geçti ya.
Watch out!
Aa burada evde biri.
Watch out!
Biri evde. Biri burada.
Watch out!
Oha amına koyayım. Nasıl düşmüyorsun lan oraya? Bak şurada dolu ha.
Watch out!
Bum. Bak.
Help!
Oğlum.
Ay amına kodum. Ya. Vedat adam önündeymiş ya.
Ama duymadım ki ben önümde olduğunu.
Mermi değil mi? Oha!
Amına koyduğumun oğlu seni.
Ya pompalı almış. Orospu çocuğu. Oyun oyun bitmiş abi pompalı oynuyor ya.
Agu! Agu gu gu.
Ana.
Agu gu gu gu.
Azaltıyordu. Biri de garaj tarafında bir yerde.
Burada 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 burada.
Marked a location.
Ha orada bak kayada.
Oh.
Ulan alıyordum kellesine.
Oh.
Amına koyayım beleş öldü.
Bu adam
Kanka ben duymadım onu.
Adam önünden beni vuruyor.
Ben kayadaydım.
Adam var demiyorum ya.
Adam sana ateş edince geri do- oraya doğru gittim. Duysam demez miyim sana?
tepeye çıkmışsın.